İyi günler. Bugün Nurefşan'ın hikayesi. Meriç'te boğulan 9 yaşındaki Nurefşan'ın hikayesini anlatacağız. Dün boğuldu Nurefşan. Meriç bir yavruyu daha yuttu. Boğazlarımızda düğümlendi zulüm. Nefret devrimi, nefret serüveni maalesef ölümle sonuçlandı. Nefret öldürür. Devrim ve reform yapıyoruz diye insanlarımızı Nurefşan'ı öldüren 9 yaşındaki Nurefşan'ı Meriç'te boğan devrim çöpe gitti. Hepimiz üzünlüyüz. Bir gülü soğuk Meriç'e verdiler. Ne Meriç insaf etti ne de soğuk yurdu. Biz elinden tutamadık. Sen ötelerde elimizden tut Nurefşan olur mu? Bir can Erdoğan ve MİT soykırım faşizm rejiminden kurtulmak isterken vefat etti. Şehit oldu. Suda boğulanlar şehit olur, zulümden kaçanlar. Babası yurt dışında, Uganda'da yaşıyordu. Son zamanlarda Tanzanya'ya geçmişti. Yenge ise 5 yıldır avuttuğu, babasız büyüttüğü Nurefşan'ı babasına götürmek için Meriç'in ağzına bu üçüncü gelişiydi. Daha önce 2 defa başarısız olmuştu. Üçüncü defa Meriç'i deneyecekti. Annesinin cezası bu rejim tarafından onandığı için Türkiye'yi terk etmek zorundaydı. Süfyan rejimi, MİT soykırım düzeni hayat hakkı vermiyordu. Yaşama alanı bırakmamıştı. Masum insanlara cezalar kesmişti ve cezayı da Yargıtay onamıştı. Adalet, hukuk kalmamıştı. Annesiyle birlikte çıktıkları özgürlük yolunda Meriç'in soğuk sularında Nurefşan boğularak yaşamını teslim etti. Gecenin 8'inde bir araya gelmişlerdi kaçakçılarla. 8 kişi vardı. 3'ü çocuktu. Kaçakçılar grubu ikiye ayırmıştı. Saat 2.30'a kadar soğukta beklemişlerdi. Grupta sigara içenler de vardı. Çok sinirli, tırsak, korkak, endişeli erkekler, çocuklar ve kurtulmayı bekleyen 8 kişi. İçlerinde Suriyeliler de vardı. Türkiye'den kaçanlar da vardı. Hem Suriyeliler kaçıyordu, hem Türkiye'liler kaçıyordu. Aynı botta, mülteci botunda buluşmuşlardı gece yarısı 2.30'da.
Nurefşan ve annesi için dua etmiştik bir gece önce. Kim olduğunu bilmeyerek. Arkadaş söylememişti. Kim, kimler, önemi yok ki. Erdoğan'ın, MİT'in nefret cumhuriyetinden kaçan gripler de onlar. Bota binip Türkiye'den çıkmak isteyen Türkiye'li ve Suriyeli 8 kişiydi sadece. 3'ü çocuk. Saatlerce beklediler. Can yelekleri yoktu. Bir can yeleği bile getirmemişti. Kaçakçılar çok insafsız. Hem parayı alıyorlar hem can yeleği getirmiyorlar. Getireceğiz diyorlar, söz veriyorlar, getirmiyorlar. Ayaklarında palet olsaydı daha hızlı yüzebilirlerdi Yunanistan tarafa doğru. Ama Türkiye tarafı daha yakın olduğu için bot battığında Türkiye tarafına yüzmek zorunda kaldılar. Zaten yorgun ve mecalsiz durumdalardı. Saat 8'den 2.30'a kadar bot bekle, soğukta. Ondan sonra korku, telaş hakim. Bir çuvala sığdırdığı, borç aldığı parasını Meriç'te kaybetti. Telaşla bottan atlayan arkadaş. Yunanistan tarafa yüzerek geçemedi. Karısı ve iki çocuğu Yunanistan sahilinde onu bekliyordu. Türkiye sahiline yüzmek zorunda kaldı. Nurefşan ölmüştü. Annesi ise ağlıyordu Türkiye sahilinde. Onun gözyaşlarını silecek vakti yoktu. Ben gidiyorum dedi, gitti. Nurefşan'ın annesi intihar etmeyi düşündü. O sırada bir hak dostu geldi yanına. Onu teskin etti. Teselli etti. İntihar etmek haramdır. Nurefşan gitti. Cennet kuşu oldu. Seni orada bekleyecek. Sen canını alamazsın. İntihar edemezsin dedi ablaya. Edirne'de akrabası vardı. Kayınpederini ara dedi. Kayınpederim bilmiyor dedi benim kaçtığımı. Başka akraban yok mu? Seni buradan kurtaracak. Aklına biri geldi ve onu aradı. Sabaha kadar onu beklediler. Edirne ile Meriç arası 2,5-3 saat sürüyor araba yolculuğu. Soğukta yavrusunu kaybetmiş. Jandarma bulmasın diye jandarmadan saklanıyor. Jandarma Nurefşan'ın cesedini buluyor. Cesedini görüyorlar fakat benim kızım diyemiyor. Jandarmaya yakalanmak da istemiyor. Böyle bir durum.
Kalmak mı zor, gitmek mi zor? Dua edelim ablaya. Zor hamile kalmıştı, tek çocuğuydu. Sadece babasına kavuşmak istiyordu Nurefşan. 5 yıldır tek hayali buydu. Gece babasının gelip üstünü örtmesini, öpmesini istiyordu sadece. Her çocuk gibi. Zalimler aileyi dağıttığı gibi aile birbirine kavuşmasın diye bütün engelleri, duvarları ördükleri gibi Meriç'in soğuk yorganıyla bir masum yavrunun örtülmesi karşısında gıkları çıkmadı. Vicdanları kımıldamadı. Kimin elinde ne kadar imkan varsa Erdoğan'ın, AKP'nin, MİT harami düzeninin, faşizm ve soykırım düzeninin yaptığı bu zulmü bütün dünyaya duyurmak zorunda. Eğer aydın namusu, vicdanı, duruşu varsa ayrımcılık yapmadan, şucu bucu demeden, FETÖ'cü, öcücü, öcücü demeden, yafta takmadan, kulp takmadan, dertlenip de insanın derdiyle bir nebze olsun kin, nefret, haset, düşmanlık ateşini azaltmak için gayret göstermeli. Münakaşa, münazara ve polemik yapacağına ülkemizin mağdur, masum, mazlum insanları ezilirken oh olsun diye gizli gizli sevineceğine, Sait Çamlıca gibi Allah çocuk yakmaz diye kitap yazacağına tövbe ve istiğfar etsin. Sait Çamlıca denen ahlaksız, FETÖ'nün nasıl bir şeytan olduğunu hala anlamamış bazı arkadaşlar, aylardır cezaevinde bebekler yatıyor diye yaptıkları ajitasyon tutmayınca kaçarken denizde boğulanlar üzerinden yaptıkları ajitasyon tuttu, tutturdular. Devamı gelirse şaşırmayın diye tweet atmıştı. Allah kimseyi Allah çocuk yakmaz diye kitap yazıp da kitabını yazdırıp da Meriç'te boğulan çocuklara terörist diyecek kadar ikiyüzlü münafık, fasık, zalim, müşrik, mürtet, mülhit, inkarcı yapmasın. İmandan çıkar. Araf suresiyle sabit. Allah kalpleri evirip çevirip bu dört zümrenin kalbinden çıkartır. Zalimin, fasıkun, müşrikun, münafıkun. Siz busunuz. Utanmaz, arlanmaz, edepsiz, insanlıktan çıkmış, imanını kaybetmiş bir zombi güruhusunuz Sayın Erdoğancılar. Çocuklar masumdur. Sait Çamlıca, Hilal Kaplan, masum değildir. Meriç'te boğulan, Ege'de boğulan masum garip Anadolu evladına ağlamayanlar, derdini çekmeyenler masum değildir. Aylan bebeğe ağlayanlar, Suriyeli Kürt kökenli bir bebeğe, Nurefşan'a ağlamak istemiyor. İkisi de çok acı, ikisi de ibretlik, ikisinin de faili Erdoğan. Suriye'de iç savaşı çıkartan, IŞİD, El Nusra gibi terör örgütlerini MİT'le destekleyen, gizli ordular kuran ve Suriyelilerin başına Suriye'yi yıkan, ülkeden kaçmasına yol açan, şehirlerini harap eden, Şengal'den Halep'e kadar kadınlarını, çocuklarını kaçırıp da satan Erdoğan, MİT rejimi. Ağıtlar yakıyorlar Aylan'a, lanetler okuyorlar ama Erdoğan'ı unutuyorlar. Yani şeytanı unutup da lanet okunmaz. İnsan olamazsınız. Bizim şeytan iyidir diye bir konsept yoktur. Şeytan şeytandır. Aydan bebek için ortalığı kaldıranlar Nurefşan'a kapattılar gözlerini. Ayet-i kerimeyi unuttular yine. Diri diri o çocuğu gömdünüz. Boğdunuz. Nurefşan'ı boğdunuz. Aydan bebeğe boğdunuz. Feridun'u boğdunuz. Nice bebekleri boğdunuz. Meriç'in altında yatıyorlar. Ege'de yatıyorlar. Denizin altında. İnsanlığınız öldü. Vicdanınız zerre miktar kalmadı. Ha yaşamışsın bu dünyada, ha zombisin, ölüsün. Rum suresinde 51 ile 60 arasında şu ifade var. Siz zombisiniz, ölüsünüz. Yaşamıyorsunuz. Sağır kulaklarınız, kör gözleriniz. İmandan gerisin geri dönmüş, giderken tebliğ kabul etmiyorsunuz. Öğüt kabul etmiyorsunuz. Kibirden çatladınız, öfkenizden patladınız, kudurdunuz köpekler gibi. Yaşayan zombiden bir farkınız yok. Şu masum çocuğun yüzüne bakın. Sonra sorun kendinize, bizde insanlık kaldı mı? Cemal Yıldırım kadar olamadınız. Meriç senin sularında. Hayata bir yol uzanır, umuda çıkılan yolda, kavuşmaya çıkılan yolda, özgürlüğe çıkılan yolda bir çocuk daha, bir can daha gitti Meriç'te.
Siz ise insan olamadınız. Söz biter, yürek biter. Dayanışma, isyan artar. Nefretime nefret eklenir diyor Nurefşan tagıyla Cemal Yıldırım. Ersoy da diyor ki, Nurefşan babasız çocukların adı, umuda yolculuğun ismidir. Nurefşan Rabbe gönderilen duadır. Nurefşan Efendimiz'e komşu olmaktır. Firdevs'te Kevser'in başında durmaktır. Siz Nurefşan'ı hak etmiyorsunuz. Nurefşan sizin yüzünüze bakmaz. Ey zalimler, ey münafıklar, ey fasıklar, İslam dinini kullanıp da İslami jargonla zombilik yapanlar, dini satanlar, siyaseti alet edenler, siz mürselin değilsiniz ki. Yasin suresinde mürselin kim söylüyor? Ücret istemeden Allah'ı anlatırlar. Siz ücretsiz ne halt yediniz? Bir iş yaptınız mı hayatınızda? Allah rızası için. Allah aşkına söyleyin. Çıkarsız, menfaatsiz, ücretsiz Allah'ı anlattınız mı ki? Allah'ın adını kullanıyorsunuz. Nurefşan çehre Allah'tan beklenen nuru simadır. Nurefşan sabahın adıdır. Siz ise iki dünyada lanetlik bir güruhsunuz. Boyunları kırılsça İsrailoğulları ahlaksızlığında hırsızlar, soyguncular, katiller, darbeciler, namussuz adamlarsınız. Kant gelseydi 17. yüzyıldan Türkiye'deki sisteme ahlaksızlar düzeni derdi. Kant. Mezhepler, tarikatlar, dinler savaşında 30 yıl süren savaşta Avrupa birbirini öldürdü. Kant ortaya çıktı. Ahlak ve etik anlattı. Homework verdi, ev ödevi. Ahlaksızlık ödevi. Social altruizm, sosyal iyilikseverlik ödülü almak istiyorsanız sosyal iyilikseverlik nasıl oluyor? Hizmetten öğrenin. Social altruizm dersi verdi Kant. Almanya böyle kuruldu. Bir devletse Almanya, Kant'ın koyduğu etik ve ahlak kurallarına bağlı bir insan karakterine sahip ortalama olarak. Türkiye ise Kant'ı anlamıyor. Kant işine gelmiyor.
Kimi taklit ediyor? Model olarak Erdoğan'ın kin ve nefretini, düşmanlığını, hasetini, şeytanı model almış. Hukuksuzluklar, merdiven altı, kriterler, mahkumiyetler, mafya, haydut devleti can almaya devam ediyor. 5 yıldır babasını göremeyen Nurefşan işte botu alabora olunca boğularak yaşamını teslim etti. Sizin çocuğunuz olsaydı Nurefşan, 9 yaşında ne hissederdiniz? Bir empati yapın. Bakalım sizin çocuğunuz Meriç'te boğulsa, ülkeden çıkmak zorunda kalsa adaletsizlik yüzünden, Erdoğan'ın MİT'in koyduğu düzensizlik yüzünden, masum olduğunuz halde ceza alsanız ve onansa, yaşayacak bir alan, living space bulamazsanız, Meriç'ten Ege'den geçmek zorunda kalsanız, pasaportunuzda tahdit olsa ne yapardınız? Siz de Nurefşan ve annesi gibi her yolu deneyip de bu devrim, reform yapan ahlaksızlardan kaçmaya çalışırdınız. Bunlar çünkü dinsiz, ateist, deist, İslam'la, insanlıkla, Türklükle alakası olmayan bir konsorsiyum. Yobazlar konsorsiyumu. Annesi dua istiyor sizden Nurefşan'ın. Mecbur bırakıldıkları bu zulüm duyulsun, bilinsin istiyor. Söz çoktan bitti. Babası Tanzanya'da ağlıyor, annesi Türkiye'de ağlıyor. Siz hangi devrimden bahsediyorsunuz? Hangi insanlıktan, insan haklarından bahsediyorsunuz? Zalim seni görünce mahşerin meydanında köşe bucak kaçacak. Hep senin nazarından. Kıyamet günü var. Yevmeddin. Allah'ın din günü o gündür. Fatiha suresinde her gün okuyorsunuz. Bilmiyorum namaz kılıyor musunuz? Belki boğazdan aşağı geçmiyordur. Yevmiddin. Allah Malikül Mülktür. Din gününün sahibidir. İleri dönük çalışır. Geriye dönüş yoktur. Rum suresi. Keşke geriye dönsek derler zalimler. Dünyada biz bir saat geçirdik. Haksızlık bu. Yeteri kadar imtihan olmadık. Bizi tekrar sınavdan geçir, bu sefer tam not alacağız der zalimler. Allah'la utanmadan kıyamet günü de pazarlık yapmaya çalışır. Allah'ı satanlar, Allah ile allatan siyasi dinciler. Ahlaksızdır. Dünyada yaptığı pazarlıklar yetmiyormuş gibi kullandığı, istismar ettiği, sömürdüğü, bir de kıyamet günü terbiyesizce, kibirli bir şekilde Dünyaya dönmek ister. Kapanmıştır defter. Sona ermiştir. Geriye dönüş yoktur. Ebedi ceza, ebedi yalnızlık vardır artık onlar için. Kaçış mümkün değil ki. Mevla'nın mekanından ne acıdır böyle son. Zalimler açısından. Meriç bir sembol oldu. Zalimlerin zulmüne. Küçük büyük demeden aldı bir bir dibine. Dile gelse ormanlık, Meriç'in çevresinde çığlıklar dayanılmaz. Sanki siren sesinde diyor Profesör Doktor Muhittin Akgül Hoca, tefsir hocası. Gece yarısı aramışsınız onu da. Kazanının tenceresini yatağının altına bakmışsınız. Kur'an tefsiri hocasının. Abla daha önce 2 defa kaçmak isterken yakalandı ve hapis yatmıştı. Bu 3. denemesiydi. Türkiye'de yaşamak istemiyor. Çünkü Türkiye'de bir yaşama alanı bırakmadınız ki yaşasın, iş bulsun. KK'lere iş mi veriyorlar? Şeytanlaştırma, ötekileştirme, ayrımcılık. Zirvede, kibir zirvede. Meriç hayatında hiç bu kadar kanlı olmuş muydu acaba? Bir çocuk daha kaydı anneciğin elinden. Hayallerine doğru giderken Allah sabır versin geride kalanlara. Cennet kuşu oldu Melek Nurefşan. Hesap soracak size kıyamet günü. Yüzüne bakamayacaksınız Nurefşan'ın. Ailesine, anneye, babaya dua edelim. Rabbim dindirsin yüreklerine düşen bu acıyı. Bir aile olabilmek için çok pahalı fatura bedel ödediler. Ne desem onların yüreklerindeki kopan fırtınayı ben dile getiremem ve dindiremem. Hilal Kaplan denen şerefsizler cemaate yapılan zulümleri az buluyorlar. Yürekleri soğumuyormuş. Çok merhametli, şefkatli gidiyor diyormuş. Yobaz Kemalistlerden daha faşist, daha vicdansız, insansız mahluklar, yaratıklar. Meriç'e yemin olsun. Meriç'e yemin olsun, andolsun. Gün doğumuna andolsun. Allah yemin eder Kur'an-ı Kerim'de. Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. İntikam alanların da en hayırlısıdır. Mazlumların, masumların intikamını Allah alacak. Biz Allah'a tam havale edelim, ünvanlayalım. Tevekkül ettik, tam olsun. Teslim olduk, tam olsun. Tevfiz ile tedbiri kaldıralım.
Tedbirler kalktı. Tevfiz ile Allah'ı tam vekil kılalım. O zaman sika makamında kozmik enerji nasıl acaba cezasını verecek görürsünüz. Sika makamında olursa arkadaşlar, sika makamında dua ederse tevfik-i ilahi inecektir gümbür gümbür. Zalimlerin başına kopacaktır fırtınalar, kıyamet. O zaman bakalım ne diyecek bu zalimler? Uslanmazlar. Bakın kıyamet günü kopmuş, Rum suresinde diyor ki hala Allah'la pazarlık etmeye çalışan bir güruhtan bahsediyorsunuz. Kıyamet kopmuş, hala akıllanmamış. Allah'la pazarlık ediyor. Allah-u Teala diyor ki dünyada bir saat değil yeterince kaldınız. Testten geçemediniz. Sınavı imtihanı kaybettiniz. Şimdi hesap vereceksiniz. Bu kadar basit. Lamicimi yok ki bunun. Ebedi cezaya müstahak oldunuz. Ve burada adaletsizlik olmaz. Allah mutlak adildir, hakimdir, hakemdir, mutlak. Dünyadaki süfyan mahkemeleriniz çöp geçmiyor. Zerre miktar işlediğiniz hayır ve şer karşılığını bulacak. Buna inanmıyor musunuz? Allah'a mı inanmıyorsunuz? Cennete, cehenneme mi? Büyük mahkemeye mi? Kıyamet gününe mi? Bir de Müslüman olduğunuzu iddia edip İslami jargon kullanan ahlaksızlar. Rabbim acılı ailesine sabrı cemil versin Nurefşan'ın. Cennetinde, firdevsinde ağırlasın, kavuştursun. Sebep olan nefret ehli güruha da Allah'tan kahır diliyorum. Allah kahretsin, lanet etsin, kıyamet kopana kadar lanetlensin ve sövülsün onlara. Kalkamasınlar bu vebalin yükün altından, ebedi olarak kalkamasınlar. Cezalarını Allah versin, yaşasın zalimler için cehennem, yaşasın Müslümanlar için cennet. İyi günler arkadaşlar. Biz inançlı bir kitleyiz ve inancımızdan taviz vermeyiz. Zerre miktar. Siyasi dincilere de benzemeyiz. Bunu herkes idrak edecek.